Merhaba, bugün Kodora'dan Önder Teker'le işte Android geliştirme için kullanılan işte Kotlin, ondan sonra Dart vesaire onlarla ilgili konuşacağız.
Merhaba.
Önce başlayalım. İşte Android önceleri sadece full Java'ydı. Yani normal bildiğiniz standart Java'ydı. Sonra Kotlin'e geçildi. Bu aşamadan bir başlayalım bu işleyerek bu konuyu.
Java aslında Android'in ana geliştirme ortamı Java'ydı. Linux tabanlı bir işletim sistemi. Üzerine Java koymuşlardı. Fakat sadece Android'de çalışacak sistemler kurdukları için Java'yı yapanlar, o zaman sahibi olan Sun firması bunu doğru bulmadı. Yani sen Java'da bir şey yapıyorsan her işletim düzeninde çalışması lazım. Windows'ta da, Mac'te de çalışması lazım. Bunlar o kurala uymadıkları için kabul etmediler. Davalık falan oldular. İşte B planı olarak aslında Google Kotlin'i hazırladı. Kotlin Java benzeri bir dil. Hatta Java'nın kolay sürümü gibi yapılmış. Birebir aynı özellikler var. Fakat bazı söz dizimi kolaylıkları sağlamış. Sonra Kotlin'le geliştirmeyi önermeye başladı ama Java'ya da devam etti. Java'da davayı kaybetmedi Google. Yani Sun firmasını satın alan Oracle dava açtı Google'a. Kullanma Java'yı diye. Ya, kazanamadılar. Yani Google kazandı. Sonuçta da Java'yı bırakmasına gerek olmadı. O yüzden Java ve Kotlin'le devam etmeye başladılar. Ama paralel gidiyor sistem. Yani birebir aynı diller de aynı zaten. İster Kotlin'le yap, ister Java'yla yap. Hatta bir kısmını bunlar, bir kısmını ne yap gibi şeyleri bile girmişler. Ancak Kotlin birkaç tane güzel özellik ekledi. O güzel özellikleri de rekabet gereği Java kendisine ekledi. Hani kolaylık tarzı şeyleri Java hepsini değil de bayağı bir kısmını ekledi. Yani demek istedi ki ben de hani Kotlin'le gelen özellikleri destekliyorum. Boş boşuna Kotlin'e geçmeyin. Kotlin'in bir özelliği başka yerlerde de kullanılması. Mesela Spring Boot ortamında da kullanılabilir. Yani Java'nın Java Virtual Machine üzerinde çalışan dillerden biri haline geldi. Hiç mobille ilgisi olmayan server side'da, backend'de kullanılır hale geldi. Bakın. O yüzden de öyle bir özelliği var. Ama böyle bir şey yaşandı. Kotlin diye de bir ortaya çıktı.
Peki Dart nedir?
Dart, aslında Dart'tan çok Flutter demek lazım. Dart değil. Dart, Kotlin dışında biraz JavaScript'e benzeyen, biraz Kotlin'e benzeyen, Java'ya benzeyen ve birçok dillerden ortak özellik almış bir dil.
Dart bir programlama dili. Flutter'da böyle iOS'taki Swift UI gibi arayüz framework. Aslında framework. Şöyle düşünmek lazım. Nasıl Java bir dil, Spring Boot ya da Jakarta'ya biraz framework bir ortam ya da Swift bir dil ama onun üzerine Swift UI gibi yapılarla bir kütüphane, bir framework kullanıyorlar. Aynısı Flutter'da da geçerli. Dart programlama dilinin adı. Flutter'da şeyin adı. Yani platformun framework'ünün adı. Mobil geliştirme platformu aslında ama sadece mobil için değil, aslında sadece Android için değil, şey için de kullanılabilir. iOS için de kullanılabiliyor. Dahası masaüstü için de kullanılabiliyor. İşte web geliştirme için de kullanılabiliyor. Çok gelişmiş bir araç yapmaya çalışmışlar. Yani bir programlama dilini öğren, hepsinde kullan gibi. Aslında bazı açılardan bu anlamda JavaScript'e de benziyor. Bu şekilde bir yapı var.
Peki Flutter'ın dili Dart mı yani? O framework'ün dili.
Evet. Evet. Flutter Dart dili.
Peki Dart dil olarak Java'ya mı benziyor yoksa başka bir dile mi benziyor?
Ya aslında her yerden güzel özellik almışlar. Birkaç tane de eklemişler. Hani Java ile de çalıştım. Çünkü kendi ortamları Java ve Kotlin üzerinde, ona da çevriliyor. Aynı zamanda işte Swift'te de benziyor. JavaScript'te de benziyor. Onların güzel özelliklerini almışlar. Özellikle mesela async, await gibi JavaScript'te özgü özellikleri, belki C Sharp'ta da var ama hani bu saydığımız dillerde olmayan özellikleri eklemişler. Yani bir anlamda Java gibi gözüküyor bir açılardan ama JavaScript gibi de gözüküyor. TypeScript gibi de gözüküyor. Biraz daha kolaylık sağlamışlar. Amaçları şöyle. Java kadar güçlü özellik ya da Kotlin kadar güçlü özellikleri desteklesin ama JavaScript kadar da basit olsun. Olabildiğince kolaylık sağlansın. Yani hangi dilden gelirsen gel yabancılık hisset. Gel yani ne olursan ol gel gibi bir yapı kurmuşlar. Dart öyle bir dil. Ancak hani bir script dili, basit bir dil öyle değil. Her şey var yani. Normal geliştirme dili. Gelişmiş özellik olan bir dil. Hiç böyle bir eksikliği yok.
Peki Flutter dediğimiz şimdi anladığım kadarıyla Android ve iPhone mu var yoksa mesela Windows için herhangi bir başka bir platform?
Hepsi için işte. Hep multi platform. Herhangi bir yerde de olsun diye. Sen proje yapıyorsun diyor ya. Genel bir arayüz yapmışlar. Genel bir yapı kurmuşlar. Sen onu yaptıktan sonra Android'e deploy ediyorsun. Android'de çalışıyor. İşte şeye deploy ediyorsun. iOS'a deploy ediyorsun. iOS'ta çalışıyor. Hatta web'de çalışıyor. Masa üstünde çalışıyor. Çok yaygın olmasa da böyle bir şey hedeflenmiş. Ama asıl Flutter Framework böyle bir şey hedeflediği için daha yüksek düzeyde oluyor. Yüksek düzeyde olduğu için de Daha kolay oluyor. Yani ayrıntılardan seni kurtarıyor. Genel arayüz tasarlıyorsun. Yani herhangi bir yerde olacak gibi. Ben mesela Flutter'ı böyle React, Angular'ın komponent yapısına benzetiyorum. Bayağı ona göre ona benzetmişler. Yani genel yapalım, arkada nasıl çalışırsa çalışsın sistem. Böyle state'lerle çalışıyor. React'teki gibi, Angular'daki gibi. Yani state yapısını şey yapmış. Kendisi böyle reaktif çalışıyor. MVC patterninde çalışıyor. Yani Angular gibi de çalışıyor. React gibi de. Component based çalışıyor. State'lerle çalışıyor. Aynı zamanda MVC karşılıklı gidiş geliş yapıyor. MVC dışında MVVM, işte birçok öyle tür var. Hepsini destekliyor. Bir tanesini seçmiş ama yani sonuçta diğerlerini de yapabilirsiniz. Sonuçta Flutter bir geliştirme framework. Ama yine de mobili baz almış. Mobilde olmayan hiçbir şeyi koymamış, eklememiş. Ancak daha çok arayüzde diyebilirsiniz. Zaten Flutter iOS bilenler için Swift UI'ın karşılığı. Yani Swift dili değil, Swift UI diye arayüz framework'ünün karşılığı. Bu benzeştirmek için söylersek JavaScript var, React var. JavaScript var, React var, Angular var, Vue var. Bunlar ne? Framework. İşte Dart JavaScript'in karşılığı, Flutter'da React'ın, Angular'ın, Vue'nun karşılığı. Yani öyle de bakabilirsiniz. Ama iOS açısından bakarsanız Swift'in yerine Dart geçiyor. O da Swift UI yerine de Flutter geçiyor.
Peki niye JavaScript dilini kullanmamış da Dart diye bir dil uydurmuş ki? Normalde JavaScript'i kullanabilirdi.
İşte JavaScript dili web'i düşünerek yapılmış ya. Java'nın bazı özelliklerini almıyor. O yüzden de Java'nın özelliklerini de alsın istemiş. Yani Java gibi de kullanabilelim demiş. Yani JavaScript o anlamda kısıtlı oluyor. Örneğin türlerde sadece number var falan. Yani TypeScript bile number var. Integer, double yok. Öyle olunca yani JavaScript amacı basit olmak değil, basit dil olsun diye oluşturmuş. Yavaş yavaş karmaşık özellikler eklemişler ama geriye uyumluluk açısından çok da karışık yapmamışlar. Ama bu herhangi bir şeyi eksik bırakmamaya çalışıyor. Sonuçta Swift'in geldiği yeri düşünelim. O da C, C++'dan geliyor. C++'da olan her şeyi yapmaya çalışmışlar. Burada JavaScript'ten gelerek, yani C++'dan gelen ortamlarla rekabet edemezsiniz. O yüzden de hani tam karşılamıyor diye yapmışlar. Tabii bu bir deneme sonuçta. Yani bazı özellikler de eklemişler. Ama tam olarak JavaScript zaten olmuyor. Yani JavaScript basit oluyor o.
Peki bu Kotlin de multi platform diye bir şey çıkarıyor. Şimdi o da Flutter'ın yerine mi geçecek? Ona rakip mi?
İşte şimdi Flutter multi platform, yani çok platformda çalışıyor. İşte Kotlin geri kalmış oluyor bu durumda. Kotlin sadece mobil programlama yapıyor. Yani Kotlin'le yaparsan sadece Android'de yapıyor. iOS tarafı yok. Sonra demişler ki Flutter'ın bu multi platform özelliğini, o altyapıyı Kotlin diline aktaralım. İşte o yüzden de Kotlin Multiple Platform diye bir şey çıkartmışlar. Fakat bu yeni, daha tutar mı tutmaz mı yani tartışılır. Ancak Flutter gibi multi platform, yani hem iOS'ta hem şeyde Android'de çalışsın, hatta masaüstü çalışsın, hatta web çalışsın diye yapılmış. Ancak yapısına baktığımızda Flutter, bazıları böyle ya Flutter'ı tam öğrenecektik, Kotlin Multiplatform çıktı falan diyebilirler. Zaten Dart Kotlin'e benziyor. Flutter'da Kotlin Multiplatform'a benziyor. Yani ana yapılar çok karışık değil. Sadece ufak ufak farklar var. Yani çok karışık, çok derin farklar yok. Birbirine benzetmişler zaten. O yüzden geçiş çok zor olmayacaktır. Ama bir de Kotlin Multiplatform'un ne olacağı şu an için net değil. Yaygınlaşıyor olabilir. Belki deneme olacak, yürümeyecek. Tabii kişiye göre değişir.
Peki bu reaktif işte Angular gibi araçlar var. Onlarla mobil uygulama geliştirilmiyor mu? Yani oradan yapıp.
Tabii onlar da yani, evet, aslında multi platform yapmanın normal yolu, Flutter'ın zaten savaştığı şey, kimle savaşıyor derseniz Flutter, Kotlin React Native'le savaşamaz. Ionic'le savaşamaz. Niye? Kotlin sadece şu anki haliyle, multi platform değil yani, klasik haliyle sadece Android'de çalışması için. Her tür ortamda çalışması için React Native var, mobil için çalışıyor. Bir de Angular, Ionic var. O da Angular için daha çok tercih ediliyor. Bu da oradan Angular'la bağlı değil ama işte Ionic ve React Native'in yaptığı ne? Multi platform aslında. Hem iOS'ta, yani multi platform demeyelim. Hem iOS'ta hem mobilde, hem Android'de çalışması için planlamış. Zaten Flutter'da onu hedef alıyor. Diyor ki hani onları ezmeye çalışıyor aslında. Diyor ki ben bir dil yaptım. Böylelikle React Native ve karşı olalım. Aslında Angular da Google'un ama işte Angular biraz geri kaldı. Ionic gibi şeyler biraz daha geri kaldı. React Native daha fazla yaptı. Onların da çeşitli sorunlar var. Bilmeyenler için söylerim. Native gibi söyleseler de gerçekten Ionic'te, React Native'de tam olarak native değil. Seninle arana browser koyuyor. Browser engine'i gibi bir şey çalışıyor. Yani native diyorlar, bir yere kadar native yani.
Dart'ta öyle değil. Doğrudan derliyor, yani kendi platformuna çeviriyor. O platformda derliyor. Yani senin yaptığını aslında convert ediyor. Android'e çeviriyor, Android çalışıyor. Android için çalışıyor. iOS'a çeviriyor, iOS için çalışıyor. Yani şey yapıyor. Runtime'da yine doğru native ortam kullanılıyor. Ama bunlar tabii rakip. Flutter, React Native ve Ionic'in rakibi.
Tamamdır. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi.